Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyiyim. Ee, sizleri çok özledim ama. İnşallah yine aynı güzel günlere geri döneceğiz. Sınıfımızda güzel oyunlar oynayacağız. Hikayeler dinleyeceğiz. Parmak oyunları oynayacağız. Ee, bugün de dersimizde hikaye saati yapalım diyorum. Parmak oyunlarıyla başlayalım. Evet, sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak. Hepsi eder on parmak. İnanmazsan say da bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi de güzel masalımıza geçelim. Masalımın adı Akıllı Kuzu. <clears throat> Bir zamanlar bir çoban varmış. Bu çoban kuzuları otlatırmış. Koyunlar ormana gelir gelmez o çobanın etrafına yayılır, taze yeşil ve otlardan yemeye başlarlarmış. Üç tane köpek de e, bu çobana yardım edermiş. Sürüyü asla yalnız bırakmaz. Onu tehlikeli kötü hayvanlardan korurmuş. Çoban da gözetilmiş tabii. Kuzucuklardan bir gün biri, işte şu minik olan bir gün oradan yemeği yerken yerken küçük küçük fark etmeden oradan uzaklaştığını fark etmiş. Tam bu sırada karşıdan bir tane tilkiyi görmez mi? Kalbi küt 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 atmaya başlamış. Ama o sırada ağacın altında bir kaval görmüş. Aklına hemen bir fikir gelmiş. Tilki demiş ki, biliyorum beni yakaladın ama senden bir isteğim var demiş. Tilki merak etmiş. Ne istiyorsun? Ee, şu ağacın e, kavalı altında kaval var demiş. İşte onu a, a, o çal diyeceğim ama sen çalamazsın ki demiş. Çalsaydın oynardım demiş. Hem de sen eğlenirdin, sonra da beni yerdin demiş. Tilki düşünmüş. Niye çalamayayım ki demiş. Gitmiş kalavı kavalı almış. Bir güzel kavalı çalmaya başlamış. Tilki kavalı çalarken bizim koyun oynuyormuş. Uzaktan kavalın sesini duyan Çoban köpekleri o arada gelmez mi? Tilki yaptığını anlamış ama yapacak bir şey yok. Çoban köpekleri hemen tilkiyi oradan uzaklaştırmış. Koyun tabii ki bunun olacağını bildiği için içinden mutlu olmuş ve bir daha annesinden ve o kalabalık kuzuda, kuzu grubundan ayrılmamaya karar vermiş. Başına da böyle tehlikeli bir şey de gelmemiş. Hikayemiz de burada bitmiş. Ee, burada anlayacağımız şey, bir yere gittiğimizde e, ne şekilde olursa olsun ailemizden uzaklaşmayacağımız, izinsiz dışarı çıkamayacağımız. Şu günlerde dışarı çıkamıyoruz ama inşallah bugünlerde bitecek çocuklar. Şöyle bakalım. Sorularım var ama hikayeyi çok güzel dinlediğinizi düşünerek soruları sormayı düşünmüyorum. Akıllı çocuklarım, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.